Teşekkür ederim arkadaşlar. Salı günü olabiliyor ancak yani belki komisyonda çalışma olabilir. Salı 11 11 10 saat 14 2016 oylarınıza soruyorum.
11 salı.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle karar vermiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Başkanım, liman dışı söz alabilir miyim?
Buyurun.
Az önce siz konuyu açtınız. Ben de bu konuda düşüncelerinizi de merak ettiğim için ve bazı konularda kimse tam olarak bilgi sahibi olmadığı için öğrenmek için sormak istiyorum. Eski Rus pazarında yapılan Selçuk Eczacı Deposu'na ait olan inşaat.
Hı?
Birincisi yüksekliği her zaman tartışma konusu. Artı kaç kat olacağını kimse bilmiyor. Yani kamuoyunda tartışılan kat yüksekliği 22 ile 28 arasında.
Gidiyor yani. Evet. Kaç orası? Kaç kat toplam oranın?
17 kat.
17.
Şu anda son tablayı da döktüler.
17.
Yani 22, yani tüm katlar mı 22, zemin artı yukarısı mı?
22 kat. 6 ile beraber değil mi? Zemin.
Tüm katlar 22.
Tüm kat.
Artı bir şey daha soracağım.
Tabii.
Siz bu mecliste hemen hemen her toplantıda İl Özel İdare'ye ait olan şu an turistik tesis alanı olarak işlenmiş yerdeki 10 kat yüksekliğindeki binayı her toplantıda eleştirdiniz, yüksek bulduğunuzu belirttiniz.
22 dedim, 21. 21 abi.
Ha. Her toplantıda değil, ara sıra yani.
Hemen hemen her toplantıda eleştirdiniz yüksekliğini.
Evet. Limanı da eleştiriyorum her toplantıda, limandaki binayı.
Ama bakın liman ticari amaçlı ya da fuar alanı olarak kullanılan bir yer.
Ha?
Burada konut yapılıyor. Bir konut yapmaya başka alan yok mu Giresun'da?
Neresi ticari alan? Pardon, neresi ticari alan?
Limandaki fuar alanı sonuçta.
Limanda öyle bir alan yok, planda da öyle bir alan yok.
Sergi salonları var.
Planları dolu. Bakın, o yani belediye plana baktığınızda öyle bir alan yok orada.
Sonuçta konut olarak kullanılmıyor. Sonuçta konut olarak kullanılmıyor.
Liman sahası olarak geçiyor orası. Otopark da otopark değil oradaki.
Konut her yere yapılabilir. Yani bir konut için bu kadar yüksekliğe ihtiyaç var mıydı Giresun'da?
Ha? Ha?
Artı madem bu kadar yüksek bir bina yapıldı Giresun'da, o zaman her yüksek kat isteyene biz meclis olarak vermemiz gerekir diye düşünüyorum.
Onun tabii koşulları var.
Arazisi müsait.
Siz en iyi bunu siz anlarsınız mimar olarak.
Evet.
Orada da bir koşul çok sağlanmış durumda değil. Çevresel yapılaşmasına baktığımızda bir kere çevresine uyumlu bir bina değil.
Orası bir ada zaten.
Ada olarak olabilir ama sadece ada olarak değerlendirmiyorsunuz yüksek kat talebini.
Bakın orası bir ada. Ha? Biz şunu yapmıyoruz yani bir dönüm alandaki bir binaya kat vermiyoruz. Yani bir dönüm alanda bir binaya değil, 4500 metrekare alanda bir binaya, bakın biz de vermiyoruz bunu.
Şey mi?
Bu
Yani yüksek kata aslında karşı değiliz ama belki yeri doğru değil.
ben kesinlikle karşı değilim. Ben onunla ilgili ben size bir açıklama yapayım isterseniz.
Hani yer olarak belki doğru değil.
Görüş olarak ben görüşümü istiyorsunuz.
Yani şehir silüetine uygun değil.
Ha, görüşümü istiyorsunuz değil mi?
Evet.
<clears throat> Evet.
Yani İl Özel İdare'yi
Başkanım bir cümle söyleyeyim devam edin lütfen.
Ha, tabii.
eleştirirken sürekli 22 katlı bir binaya bakış açınız nedir merak ettim.
Ben şimdi görüşümü açıklayacağım. Az önce de ben Ha, tabii.
Başkanım müsaade edin.
Açıklayacağım.
Ondan sonra devam edin.
Buyurun.
Arkadaşlar o binanın hemen arkasında kültür sitesi olarak ayrılmış olduğumuz arazinin de en şeyi, yüksekliği serbest bırakılmış vaziyette ve bu meclis tarafından bırakılmış vaziyette.
Haşmak serbest, ikisi de serbest.
Yani valiliğin oraya yapacak olduğu kültür sitesinin de kat yüksekliği serbest vaziyette.
Ya serbest
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Onun kaynağı, ben aslında kısaca onun gelişimini
olması demek çevresel koşullara uymayacak demek yani.
Hayır hayır.
anlatayım ben size de.
Aslında şey yapalım oraya.
Bu meclisten çıktı oranın.
Arkadaşlar kısaca ben onu anlatayım. Siz de hepiniz bilgi sahibi olun. Şimdi arkadaşlar burası 2008'de
2 ve 3 aşağı.
30-50 yüksekliği olan, emsali 3 olan alan olarak biz göreve geldik. Yani 30-50 yüksekliği var, emsali de 3. Burada bir emsal artışı yok. Hiçbir emsal artışı yok. Emsal yine aynı, hala 2008'deki emsal. Emsal. Sadece bloklar olarak biz sadece haşmak serbest yaptık. Niye onu yaptık? Çünkü biz burayı sattık biliyorsunuz. Geçen dönem siz meclisteydiniz zaten. Çok satışa çıktı. İşte 4 milyon veren oldu, vermeyen oldu daha doğrusu. İşte 4 milyona çıktı, kimse almadı. Bura açık ihaleyle Selçuk Eczacı tarafından alınmış. Aldıktan sonra hiçbir plan değişikliği olmamış bir alan. Hiçbir plan değişikliği olmadı. Geldi mi size? Gelmedi buraya. O ihale şartlarında haşmak serbest, emsal 3 olarak ihaleye çıktık biz buraya.
Biz destek vermedik.
Bunu da alan
Biz grup olarak Haşmak Serbest'e destek vermedik.
geçen dönem oldu zaten bu. Yani bu yeni de olmadı.
Tamam ama yine vermedik. Yani
He.
Oy çokluğuyla oldu yani.
sizin oy
Nasıl?
Oy çokluğuyla oldu.
çokluğuyla alınmış bir karar.
Ha, yani tamam ona bir şey demiyorum.
Oy birliğiyle alınmış bir karar değil.
Hani gelişimini anlatıyorum size. Ben oradaki 5 tane blok olmaktansa 10 katlı, ben bir tane 20 katlı olmasına yanayım.
Evet.
Ben başka bir şeyden daha yanayım. Siz mimarsınız. Kumyalı'daki adaların keşke bir müteahhit tarafından toplansa bize gelse, sahildekiler de dahil 7 kat olacağına 21 kat olsun. Ama aynı alan değil. Benim dediğimi anlıyorsunuz. Yani ada bazında gelsin bunlar.
Ya Kumyalı ile alakalı değil. Böyle talepler gelirse belediye meclisinin bakış açısı ne olacak ben onu merak ediyorum.
Tabii gelsin. Zaten onunla ilgili karar aldık. 1200 üzerindeki alan karar aldık.
Teşvik, teşvik, evet.
Bakın onunla ilgili kentsel dönüşümle ilgili bir karar aldık.
Planda var orada.
Siz de onay verdiniz. Bakın.
Var var.
Dedik ki 1200 metrekarenin üstündeki alanların bu tür şeylerine yardımcı olacağız.
Ya gitsin mesela müteahhit toplasın.
Evet, toplasın müteahhit.
Ortaya bir şey çıksın.
Bakın arkadaşlar, Kumyalı'yı şöyle örnek göstermek istiyorum.
Şehrin içi
Kumyalı'da şu anda öne 7 kat 8 kat bina verilmiş, blok oluşmuş şehrin için önünde.
Evet. Evet.
Doğru mu arkadaşlar?
Bitişik nizam zaten doğru bir yapılaşma değil.
Hele bir katliam zaten. Bitişik nizam bir şehir için katliam.
Evet.
Bunda hemfikiriz. Bunda bir sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Kumyalı'daki binaların 4 kat olarak adalarda 4 kat. 5 kat olanlar var.
Arka tarafı 4-5 kat.
4 biliyorsunuz. 4 kat olanlar var, 5 kat olanlar var. Şimdi burada mimar olan, mühendis olan arkadaşlarımız da var. Bu 4 katları keşke ada bazında toplasalar, O daha geniş caddeler, daha geniş yeşil alanlar yaparak havayı kullansak.
Ama belediye de bu konuda bir çalışma yapabilir.
Nasıl?
Belediye de bu konuda bir çalışma yapabilir. Revizyon yapıldığında biz eleştirmiştik.
Hı?
Şehir merkezinde yapılan hiçbir düzenleme yok.
Kentsel dönüşümde yaptık başkanım biz onu.
Yollarda genişleme yok.
Yok, olanlar oldu. Olanlar oldu, bize dava açanlar da oldu.
Meydanlar açılamıyor dediğimizde, hayır dediğimizde biz ilave revizyon yapacağız dendi.
Olanlar oldu. He? Hı? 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 Hayır, olanlar oldu.
Parça parça ilave revizyon yapacağız dendi.
Bir de şuna bağlı dedik farkındaysanız.
Böyle bir revizyon çalışması var mı?
Çevre yoluna bağlı olan. Bak şu anda çevre yolu planını bekliyoruz. Bir çevre yolu çalışması var. O çevre yolu ulaşım için bir revizyona ihtiyaç var.
Var ama şehir merkezini çok ilgilendirmiyor çevre yolu.
He. İlgilendirmez mi? Nereden gidecek şehir merkezi çevre yoluna?
Ya ilgilendirse bile şehir merkezindeki sorunlu bölgeleri ilgilendirmiyor.
İşte sorunlu bölgeler nere? Ben size söyleyeyim, eski yapılanmış bizden önce. Yani 30 yıl önce yapılanmış işte Kumyalı gibi,
Kazancılar var.
Yeni mahalle var.
Yeni Mahalle gibi kazancıları ne kadar diyebiliriz?
Kazancılar var. Ya çok kötü bir durumda.
Çünkü tarihi binalar var. Hani ben size şunu söylüyorum. Tarihi alanları zeytinli kazancılar işte sokak başı gibi değil de asıl sonradan yapılanmış işte Nizamiye Mahallesi gibi, işte Osmaniye'nin üstleri gibi, Hopçuk gibi,
Kale mahalle.
Yeni mahalle.
Demir Çeker gibi. Hele de bunun en ağır tablosu Kumyalı'da vardır bakın. En ağır tablo Kumyalı'dadır. 5 kat 5 kat ve 7 metrelik yollarla 5 kat bina izni verilerek nefes alması sağlanmıyor şu anda şehir. Şu an şehir nefes almıyor. Benim sıkıntım o.
Ama belediye bu konuda bir çalışma yapabilir. Bir kentsel dönüşüm çalışması yapabilir. Parça parça yapabilir.
Yani bölge bölge.
Yeni mahalle
Tabii
Mesela şu anda bakın Terazü Mahallesi yeni yerleşim. Bakın bitişik nizam yok. Çok eskilerde var orada. Birkaç çok azdır. Mesela cezaevinin arkasında falan vardır bitişik nizam.
Lokal yani çok az.
3 tane ev yan yana falan böyle çok azdır.
Yan kısmı. Evet, çok
Kalanın tamamı şeydir. Ayrık nizamdır. Ve tamamında da nefes alınır. Hava kirliliği de olmaz. Ama Kumyalı'ya geldiğimizde, Hacı Hüseyin'e gittiğimizde bloğu koymuşlar önümüze. 7 katlı bloklar. O da çok ilginç. Mesela bizim bina için aynı şeyi söylüyorum. 72 planında benim kendi bizim binamız. Sen de mahallen bilirsin. Yani orası bize 7 kat verilmiş. Önceden yol aradan geçiyordu. O öndeki 17 metrelik yol yoktu.
yol yok yani.
Arkaya 3 kat veriyorsun. Şimdi ön 7 kat, arka 3 kat. Şimdi bir de eğim var. Şimdi 7 katı buraya koyuyorsunuz. Buraya 3 katı veriyorsunuz. Bu da 3 kat. Aradaki ışık görme şansı yok.
Evet.
Evet.
Yani böyle bir saçma sapan, mesela ben oradaki kafamda hani böyle bir tabii elimde sihirli bir değnek yok. Ben olsam orayı 2 kat, 3 kat, 4 kat, 5 kat gibi belli bir eğime göre şey vererek kademe olarak yapıldığında hem de dik caddeler, denize dik caddeler yaparak hem hava alabilir ve herkesin denizi görebileceği bir alan sağlanabilir.
Kademeli.
Ama şehir yapılanmış.
Yani yüksek katlı binalar sahilde değil de daha arkalara yerleştirilebilir.
Yüksek katlı binaya ben karşı değilim. Yüksek katlı binaya sonuna kadar arkasındayım. Bugün Çayeli'ne de gitseniz 25 katlı bina var. Herhangi bir ilçeye de gitseniz bizim gibi alan darlığı olan yerlerde 500'ünde de her yerde var.
Beşikdüzü'nde de var.
Bu yüksek kat demek yani ona bir rant sağlamak anlamına gelmiyor.
Hayır, ben siz İl Özel
Metrekare de aynı binayı yapıyor adam.
Evet.
İdare'nin binasını sürekli eleştiriyordunuz 10 katı.
Doğru. He.
Hala eleştiriyorum.
Hani onu da o zaman eleştiriyordunuz.
Hala eleştiriyorum.
Niye hala eleştiriyorsunuz? Bu kadar göze batmıyor.
Ha? Nasıl batmıyor?
Yani Giresun'un her yerinden
Siz televizyondan gelen şikayeti size gelmiyor o zaman. Bunu niye yaptınız buraya diye. Bir de televizyondaki bina daha böyle şey gibi.
Bugün öbür taraftan da geliyor.
Yayvan.
Yayvan.
Daha yayvan ki arkadaki manzaranın tamam, hani arkada evin hiçbir şekilde görüntüsü yok. Bu daha dik, daha dik olarak yapılmış.
Daha dik de her yerden gözümüzü böyle takılıyor.
Ve başka bir şey söyleyeyim. Teyyar binanın 10 metre arkasında ev var. Bunun en az 100 metre arkasında var ev.
Yok mu etrafında?
Arkası boş.
Fark etmiyor ki.
Arkası boş oranın. 100 metre arkasında ev var. Arkadan bakıp da 15 tane 5-10 katlı bina olsaydı kesin hiçbir denizi göremezdi. Ama şimdi en azından yanlarından rahatlıkla manzara var. Kesinlikle.
Ama o ticari amaçla yapılmış bir bina.
Bu da ticari amaçla yapılmış bir bina.
Konut.
Nasıl?
Yani konutu her yere yapabilirsiniz.
Konut da var ama asıl alt bölgesi ticari alan. Selçuk Eczane, ben şunu
Tamamen ticari alan olsa inanın bu eleştirim olmaz.
bakın şunu söyleyeyim ben size. Orada mesela Selçuk Eczane'nin merkez deposu olarak burayı yapıyorlar. Selçuk Eczane. Mesela benim için mutluluk verici. Niye? Bütün bölgenin ilaç dağıtımı buradan yapılacak. Ordu'dan değil. Bizim ilaç dağıtımları buradan yapılacak. Ha biz burada yerli firmalar da girdi. 6 tane firma girdi burada ihaleye. Hepsi açıktı. Alan aldı. Ya açık ihaleyle satıldı buralar. Şimdi almayanlar diyor ki keşke 10 milyon ben verseydim. Böyle bir şey karalama yok yani. Her şey ortada. Yüksekliği belli, emsali belli. Satışa çıkmış, açık ihale yapılmış, isteyen girmiş, almış yani, bunda ne var? Bundan daha doğal bir şey olamaz yani.
Hayır, biz firmayı eleştirmiyoruz.
Söylene bakıyorsunuz. He. Firma değil, benim firma, ben tanımam bile firmayı.
Biz
Firmayı en son ben 2 yıl önce encümende gördüm zaten.
belediyenin yaklaşımını eleştiriyoruz.
Benim yaklaşımım bu arkadaşlar. Belediye başkanı olarak.
Sonuçta bir yapılaşma nedir?
He.
Çevresiyle uyumlu, dokusuyla uyumlu olmak zorunda.
He. Evet.
Orada hiçbir uyum yok.
Umarım yani stadyum da taşındığında burada bir kent ormanı gibi bir şey yok. Bakın ben şunu bile teklif ettim önceki araya.
Evet.
Kent ormanı.
Gülün tabii yani ben size Fahri biliyor, önceki dönem hatırlayın. Rus pazarını satmadan önce dedim ki, Vali Bey'le de, o dönem valisiyle de konuştum. Dedim ki biz bu binayı satmayalım. Bu stadın taşınma olayları var. Gelin burayı komple şey işleyelim. Park alanı işleyelim. Hem belediyenin Rus pazarındaki arsası hem de stadyumun olduğu alan hem de havuzun olduğu alan komple işleyelim.
Stadyum.
Buraya bir park alanı yapalım dedim. Teklif böyle bir şey gelmedi bize.
Başkanım siz öncülük yapabilirsiniz.
Ben daha ne yapabilirim?
Gedikkaya'daki şu an satmayı ya da plan tadilatı olarak meclise sunmayı düşündüğünüz yer çevresi zaten rekreasyon alanı.
Hı hı.
Orayı da yeşil alan işleyelim. Bir başlangıç yapalım.
İşleyelim. Ha?
Rekreasyon alanı ama izliyoruz sadece. Hiç kimse bir şey yapamıyor yani.
Hayır bir dakika. Bana verilmeyen reaktör, ben size başka bir teklif daha yaptım. Şu anki çöp sahası. Çöp kalkacak inşallah, şimdi en son isimler şeyi var. Aslında bugün de onun toplantısı vardı.
Gidemedim. Mesela çöp sahasına dedik ki tahkimatını biz yapalım. Yani taşını biz serelim. O şeyi biz serelim oradaki alanı. 250 dönüm yer çıkıyor. 5 milyon buranın tahkimatı. Ben yapayım, bize verin. Ya bize derken ben şahsıma istemiyorum. Belediye tahsis edin. Buraya bir spor kompleksleri yapalım. Şimdi biz kendi yaptığımız Cumhuriyet Parkı'nın hala mahkemesini görüyoruz. Taşını da biz yaptık. Üstünü de biz yaptık. Elektriğini de biz ödüyoruz. Hala mahkemesini görüyoruz arkadaşlar. Ya kafamızı bundan çıkaralım. Verilmiyor yani bize. Bilinçli olarak verilmiyor. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Ben de çok iyi biliyorum. Yalandan birbirimizi böyle konuşmamızın da anlamı yok.
Ama sonuçta yeşil alan olarak kullanılıyor.
Biz çok öncülük yaptık.
Yani sonuçta üzerine bina dikilmiyor.
Bakın çok öncülük yaptık. O kadar öncülük yaptım ki ben o kadar iyi niyetle davrandım ki yok kardeşim olmuyor. Ben ne yapayım yani? Ya olmuyor. Hacı Hüseyin'e şu anda saha yapıldı, futbol sahası. Ya ben yapmayayım, önemli değil. Biz oraya projemiz vardı. Alelacele de özel idareye verildi. Türkiye tarihinde bir ilk, biliyor musunuz? Belediye mücavir alanında belediyeden alıp da il özel idareye arsa tahsisi bir ilktir. Ayıp bu ya. Bu var ya, bu hepimizin ayıbı. Sizin de ayıpınız. Ben değil sadece. Biz oraya ne yapacaktık? Park. Çocuk parkı, yaşam alanı. Geldik oraya koyduk şeyi, halı sahayı, neyse, ne sahaysa ben sinirlendiğim için projesine bile bakmıyorum.
Stadyum.
Gücüm olduğunda da ilk yıkacağım orayı, bunu da söyleyeyim mi? Yani öyle bir olur ileride gücüm olursa da yıkacağım. Yani <clears throat> oraya geldik, bir tane saha koyduk. Arkadaşlar sahanın orada ne işi var? Hacı Hüseyin Mahallesi'nin ciddi bir yaşam alanı ihtiyacı var. Yaşlıların, gençlerin, çocukların park alanı ihtiyacı var. Arkasında yeni yol, arkasında kavaklar, yanında gemiler çeker, çınarlar. O bölgeyi biz Cumhuriyet Parkı gibi yapılabilirdi. Cumhuriyet Parkı'nın projesini biz hazırlamadığımız için yapılaşma çok fazla. Doğru mu? Mahkeme ondan zaten. Daha az yapılaşmayla, daha az binayla, daha fazla yeşil alanla bu yapılabilirdi. Geldiler, koydular oraya şeyi, sahayı. Yanında Luna Park'ı da verdiler bir arkadaşa. Sizin bile sesiniz çıkamaz. Çıkmaz zaten. Çıkmanıza izin vermezler. Bu şekilde buralar işleniyor.
Telefonu çaldı başkanım.
Telefonu çaldı, sen çık yani. Yani şimdi biz her şeyi biliyoruz yani. Biz her şeyi biliyoruz yani. Buradaki yapılanları da biliyoruz. Sizin gücünüzün yetmediğini de biliyoruz.
Esna başkanım bak oradaki bak başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Hakimlerin ne yaptığını da biliyoruz. Biz bunları biliyoruz. Ben size günlerce konuşurum bunlarla ilgili.
Sayın başkanım.
Günlerce konuşurum.
Başkanım o statla ilgili yani oraya yapılan sahayla ilgili şu yıkılan sahanın şeyini takip eden insanlar var. Sanki Giresun'un bir eksi sahası gitti ya zamanında.
Hı.
Mesela o sunumu yapan insanlar da bu toplumun içinde yaşayan insanlar. Yani siz böyle söylüyorsunuz ama onu o şekilde getiren insanlar inanın bir siyasi irade değil. Yani bak o sidat konusunda çok iyi biliyorum.
Bakın ben size bir söyleyeyim. İbrahim.
Onu o şey yani Giresun'un ek sahası gitti.
Ben o sahada top oynadım. Bakın o şeyde.
Başkanım çok iyi biliyorum da hani o süreci takip edip illa bir şekilde Giresun merkezi halbuki esasında siz de belki de haklısınız. Çünkü Aksu şeyde olmuş, Abacı Et Köşkü'nde olmuş, organize sanayide olmuş.
Yanlıştı. Yani şeydeki yanlıştı. Yani havuzun oraya yapılması yanlıştı.
Yani onun bir dönüşü olarak şey yapıldı.
Ha, yanlıştı.
Çalışmalar o yönden geldi, sunumlar oradan geldi.
Bakın ben size bir söyleyeyim.
Merkez stadyum oldu.
Saha, bakın.
Belki o zaman için doğruydu. Yani şimdi yanlış diyebiliyoruz ama.
Bakın arkadaşlar. O sahanın Hitap ettiği nüfus yaş ortalaması 15 ile 25'ti. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Ben 3 yaşındaki ve 73 yaşındaki insanın kullanacağı bir alandan bahsediyorum.
Ya siz 7/24 bir şeyden, aktiviteden bahsediyorsunuz.
Anladınız değil mi ya? Benim bahsettiğim şey o yaşam alanının 3 yaşındaki çocuğa da ihtiyaç, çocuğun da ihtiyacı var, 73 yaşındaki amcanın, teyzenin de ihtiyacı var. Yani bakış açım benim bu arkadaşlar. Ya ben orada sadece 15-25 yaşındaki gençlerin top oynayacağı bir alandan çok insanların yaşam alanı, nefes alacağı bir alana ihtiyacı var. Ve siz de benimle aynı fikirdesiniz. Ben onu da biliyorum. Aynı fikirdeyiz çünkü doğru tek. Ama yapıldı, edildi falan filan işte aşamadık yani bunları. Aşamadık.
O zaman başkanım benim sunduğum öneri doğru bir öneri.
Hangisi?
Gedikaya'daki belediyeye ait olan arazi.
Versinler bana. Başka bir iddia ediyorum. Biz orayı satmayı düşünüyoruz. Ben de yani şey yok.
Evet, herhalde satmayı düşünüyorsunuz.
Açık ve net söylüyorum. Satmayı düşünüyorum. Hastaneye verirken de eski mecliste siz de vardınız.
Evet.
Ne dedik? O alanın yapılması kaydıyla tahsis dedik. Hatırlar mısınız?
Çevre düzeninin yapılması
Park alanı.
O Gedikaya Mahallesi'nin de ihtiyacı bura dedik, hatırlayın.
kaydıyla.
Yer çalışmaları.
O gün de aynı fikirdeyim, bugün de aynı fikirdeyim. Bugün tahsisini yapsınlar, ben satmayacağım orayı. Bana yapsınlar tahsisini bütün olarak o park alanı işte. Vermiyorlar, ben ne yapabilirim yani? Sanki ben Kerim Aksu adına tapu kesecekler yani. Belediye verecek.
Yani
Böyle bir yaklaşımla bir yere varamayız.
tahsis belediye verilirse siz orayı satmak, yeşil alan işleyecek miyiz meclis olarak?
Verilsin. Siz ayarlayın onu. Kesinlikle işleyeceğim. Siz yapın. Size 2 ay süre bakın.
Tamam.
2 ay içinde ben orayı satışa çıkaracağım.
Tamam.
2 ay süre veriyorum. Tahsisinde biz taleplerimiz var çünkü. Getirin, ben satmayacağım orayı. Bu kadar da açık söz.
Bir bütün halinde yapacağım diyorsun. Yani
Abi ben orada şimdi yani ayıp ama ya şimdi orada 30 dönüm yer var.
Yani söz veriyorsanız biz de bu konuda elimizden gelen çalışmayı yapacağız.
4 dönümünü yeşil alan yapacaksınız. 26 dönümü haraba bir şekilde kalacak.
Moloz yığını olarak kalacak.
Ya bu şimdi bu
Evet.
O olmaz.
Hayır, orada herhangi bir bina yapıldığı zaman belki yine konut yapılacak. Şu sonunu nereye sattığınızda müdahale etme şansınız yok yapılacak projeye.
binanın zaten bakın orada zaten bina nasıl yapılamıyor?
Tutup da orada bir konut olması hiç doğru değil.
Şimdi o 30 dönümse 4 dönümü belediyenin, 26 dönümü şey Milli Emlak.
4500 küsür metrekare.
Neyse ya o kadar yani belki 300-500 metrekare şey, yanlış söyleyebiliriz. Bu alanın 26 dönüm yeri zaten orada işte yüzde binde üçlük bir, binde üçlük, binde altılık mıydı yapılaşma şeyi? O kıyı kenar çizgisindeki alanların yapılaşması. Binde %3.
%3.
%3'lük bir yapılaşması olacak. O da ne demek? 750 metre, yani 26 dönümde 750 metrekare bir yapılaşma yapabiliyorsun işte. Nedir bu? Kafeydi, işte ne bileyim şeyde olduğuna büfeydi falan filan. Bunu zaten yapabiliyorsun. Keşke imkanınız olsa da o alanı verse, onu da ona dahil etse. Ya bu da bu belediye sizin belediyeniz. Bu belediye benim şahsımla ilgili değil. Bu şehirde yaşayanların belediyesi.
Ve bu şehirde yaşayanlara biz bir şey istiyoruz. Ben oradaki ve Yedikaya'da yaşayan insanlar için istiyoruz biz bu parkı. Kim için istiyoruz?
Biz de nefes alacağımız ortamlar istiyoruz.
Yok.
Başkanım, farklı düşünmüyoruz.
Bırakıldı mı? Bakın Teyarozu'na 3 tane Çıtakkale'ye 3 tane çam ağacı dikildi. Nereden buldularsa o çamı ben dikseydim o çoktan büyümüştü.
Ama bina yapılmadı.
Yani
Sonuçta yeşil alan, yani o kadar eleştirecek bir durum değil.
bakın yaşanan da bakın insanlar kullanabiliyor mu? İnsanlar bir çay içebiliyor mu? Bir çocuk parkı var mı?
Ama şimdi şöyle de bir şey var.
Bir çocuk parkı var mı orada? Ya çocuk gelip de aile çocuğunu getirip de bir salıncağa koyabiliyor mu? Yok. Diktik bir 5 tane çam ağacı, 10 tane gürgen. Bekliyoruz öyle büyüyecek diye.
Başkanım.
Dikileli 5 sene oldu. 1 metreydi, 1 metre 10 santim oldu 5 senede. Bakalım ne zaman ne zaman büyüyecek. Ha, Vali Bey'e de şunu dedim, bunlar büyüsün dedim, kışa odun yapacağım bunları dedim.
Şimdi
Yani ben biliyorsunuz bunlar siz hesabı çok sinirlendiğim için. Ya belediyeye bir düşman, ya belediye düşman. Belediyenin yaptığı şey kötü. Ya diyorum dolgu alanı biz bunu ne yapabiliriz? Ve yaptığımız orada işletme ihale yapacağız, açık ihale yapmak zorundayız zaten. Biz birilerine peşkeş çekmiyoruz. Cumhuriyet Parkı'nın arkadaşlar bir şey daha anımsatayım size.
Başkanım o kadar da düşman değiliz.
Cumhuriyet Parkı'nın ihalesi ne zaman yapıldı biliyor musunuz? Seçime 2 gün kala yapıldı. Bunu biliyor musunuz? Ben sonra geldim ya. 20 liraya verilen yeri biz 212 bin liraya açık ihale yaptık sonra o Kamepuga öbürü neydi? Alesta, onları biz 20 bin liraya akşamdan cuma günü encümen yapılıyor, pazar seçim var. Ya biz neler yaşadık ya ben size yani hepsini var ya tarih tarih Ne hizmeti?
Ama sonuçta bir hizmet yapıldı yani o kadar. Sonuçta o Cumhuriyet Parkı'ndaki güzel.
Şu anda oradaki yanlış yapılaşmadan dolayı dolgu alanları sözleşmesi Uçbey'in yaptığı 2007'deki sözleşme ondan dolayı iptal edildi. Şey şu anda planda yok. Oradaki Ayvasıl Liman planda yok. Sen yap olsun diyerek yapılan bir bina arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bunları bilin yani. Ve o bina bir dönüm olduğu için kapalı alanı oradaki 30 dönümün %3'lük yapılanmasını yani şey yapan da o bina şimdi.
Tamamı.
Yani ne anlatayım ben size şimdi ne anlatayım?
Kapatan.
Yani bunları ben ezbere biliyorum. Ezberledim artık. Akşam zaman bunlarla büyüdüm artık.
Orhan abi güzel konuşuyor.
Bunlarla yaşlandım.
Sen ne diyorsun?
Başkanım bir inşaat daha var.
Zabıta sana bağlı.
Projesinden kimsenin haberi yok.
Zabıta
Nerede?
Gemiler Çeker'deki inşaattan hiç kimse projeden yani hiç haberimiz bile yok.
Bakın bir şey söyleyeyim ben size. Şu anda genel çekerim ben mühürleyebilirim bak. Oraları yıkabilirim. Yetkim var benim. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Yanlış bulduğunuzu mühürleyin başkanım.
Yanlış değil, hep yanlış. Ruhsatı yok. Yıkabilirim. Ya nezaketten yıkmıyorum ya. Ben böyle bir hainlik içerisinde değilim. Devlet para yatırmış. Ve gemiler çeken de bir şeyler yapıyorlar oraya beton. Ya ruhsatı yok. Ya arkadaş, affedersiniz de biz neyiz ya? Biz de belediyeyiz, siz meclissiniz. Size de hakaret var, bana da hakaret var burada. Bize geldi mi oranın projesi? Gelmedi, yok. Mühürleyebilirim, savcılığa suç duyurusunda bulunabilirim. Hala nezaketen, ya geçen Mürşit Bey'e dedim ki, ya kardeşim ya madem yapıyorsun, ya el bize rica eder, yalvarır, ne olur ruhsatını ver diye, biz ne olur al diye onlara rica ediyoruz ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Ben hani yani kırgınlık olmasın, dökülmeyelim, dağılmayalım, birlik, hani böyle bu, benim kadar çaba harcayan, benimle anlaşamayan eşiyle anlaşamaz.
Bak inanın buna. Oturalım, konuşalım, anlaşalım ya. Ve ben buradan bir talebim yok ki. Bari yaptığınız projeyi getirin de ben de bileyim yani. Ne yapıyorsunuz?
Kimse bilmiyor.
Ben gidiyorum, harfiyat var. Ne yapıyorsunuz dedim, harfiyat. Kimden? Bizde de validen. Ben de tabii kibar adamdırım. Dedim defolun gidin buradan, canımı sıkmayın dedim. Biz de valilikten izin aldık. Böyle bir hava, böyle şey yaparak. Ukala bir şekilde müteahhide. Ben dedi valilikten izin aldım dedi ya. Belediye dedi, dedi valiyim. Ne tahsis var bakın. Sen mimarsın öyle ha. Tahsis olmayan yerde inşaat olmaz, ihale olmaz. Tahsis yapılmadan ihale fesattır. Mal senin değil, ihale yapıyorsun. Ya şu anda hepsinde var ya, bak, vergola dolduracak bir belge var elimde ya. Yapayım mı ya? Bunları da yaparım ya. Doğru mu?
İçeri almak.
Başkanım bizim köyde su akmıyor.
Ben yapsam beni şu anda uçurdulardı bakın.
Su akmıyor ama oraya hizmet ediyorlar köyün parasıyla.
Ben öyle tahsis yapmadım bir yere ihale yapsaydım Kerim Aksu şu anda içerideydi.
Anladın mı? Özel idare köye su akmıyor.
Ya sulu şey
Ortam yapıyor, ortam.
Gönül rahatlığıyla atam, yani bunu benim üzerime gelirler. Ama ben kimsenin üzerine gitmiyorum. Bunları bilin diye istiyorum.
Sonuçta yatırımdır başkanım.
Yatırım ama hep yatırım, her şeye yatırım zaten.
Leyla Hanım sözünüz değişti.
Ama kanuna uygun olacak.
Leyla Hanım iyi dönüş yaptınız.
Burası bir hukuk devleti. Bakın burası bir hukuk devleti, her şey kanuna uygun olacak.
Olur yatırım. İyi dönüş yaptınız.
Ya yalvarıyoruz adama ya, gel kardeşim ne olur, gel de ruhsat al diye ya.
Başkanım sen de git ruhsatı as o zaman oraya bari. Ver almaya gelmiyor.
Ya projeyi bilsem ruhsatı vereceğim de proje yok ortada yani.
Sen gel. Bu memlekette ruhsatsız bir şey yapılmayacak.
Ya siz hani konuşuyoruz ya, hani birlik olalım, beraber olalım. Olalım ya, olalım da.
Olalım olalım başkanım.
Olalım da yeni kapının yapalım da
Olamıyoruz. Yine de olalım. Sonuçta kaybeden
Bak Sayın Başkanım, geçen o konu imar komisyonuna geldi.
Türkiye'nin tapusunu da tartışmayalım. Yani o konuya geliyor işte.
Ben siz ruhsattan bahsediyoruz. Biz arkadaşlar dedim ya en azından Türkiye'de insanlar bir bina falan yaparken bir şimdi teknoloji çok yüksek. Orada ne olacağına dair bir afişleme yapıyorlar yani mesela. Orada en azından onu asabilirler mesela.
Ya belediyenin haberi olmayan.
Şeyin üzerine burada ne yapılır?
Ya İbrahim, İbo, belediyenin ruhsattan haberi yok.
Son halini asabilirler yani.
Vatandaşın haberi olsun diyorsun sen. Ruhsat verecek mercinin haberi yok ya ne yapıldığından.
Başkanım siz ruhsatsız inşaata müsaade etmeyin. Gidin ruhsatı oraya asın.
Tamam, teşekkür ederim. Olay aldık arkadaşlar.
Ya başka...
<laughs> Direkt gündeme. Yani olay bu arkadaşlar. Bak samimiyetimle anlatıyorum hepsini.
Meclis alalım yapalım.
İçimdekini hepsini anlattım samimiyetimle.
Yok ayrı. Evet.
Oraya
Nasıl olur?